Arkadaşlar.
Survival Game serimizin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda Yusuf var. Yusuf'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
The Winter haritasındayız. Kış haritasındayız. Bu harita için. Arkadaşlar serinin devamı için deli bir like.
Arkadaşlar bunu ilk kez bu şey görüyorum. Survivor Games'te.
Haritayı mı?
Hı hı. Bunu hiç görmedim. Kaç? 25 saniye mi kaldı?
Evet. Kendimi buga sokacağım.
Gelmiş bize şeye kazıyor.
Altını kazarım derim. Bakalım kaç saniye kaldı. Oldu. 4, 3, 2, 1, yapıştır.
Al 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 şunu.
Niye kit yok? Abi niye kit yok? Ya fake yedim ya. Al şu baltayı ya. Ya abi.
Ya boş ver sen onu da. Çabuk git bir şeyler. Kaç. Sonra ev var mı lan burada? Ama burada hiçbir şey yok. Burada hiç.
Kaç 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 kaç. Çak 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 Minecraft.
O şey var mı? Birbirinin yerinin altını kazıyor.
İz bırakacaksın. Gel lan buraya derbi.
Bu çok güçlüsün. Gidersin. Oha.
Aç oğlum. Aç oğlum. He açtın. Açtın ne oldu? Açtın ne oldu oğlum?
Açsana oğlum.
Açtın ne oldu? Açtın ne oldu? Açtın ne oldu? Açtın ne oldu oğlum? Ne oldu? Oo!
Taklaya geldi.
İz bıraktı iz. O demir baltası varmış. Adamın. Full deriyiz, 10 numara bir şey.
Altın kılıcı var. Altın kılıcı var.
Demir daha güçlü. Altın kılıçla tahta kılıcın hiçbir farkı yok. Onun yerine tahtayla vururum, hiçbir farkı değişmiyor. Bırakacaksın. İz bırakacaksın. İz bırakacaksın.
Seni alır alır. Rahat da alır. İki kişi.
Yuh, yuh, yuh.
Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, haritanın ismini bilmiyoruz.
Ben biliyorum, bahçeli evler. Hep seni bekler.
4, 3, 2, 1. Yusuf da kit seçmedi arkadaşlar. Dedi ki ben kitsiz oynayacağım. Ben de dedim ki oynayabilirsin kardeşim.
Şerefsiz.
Oo, taş baltayı al, taş baltayı al.
Deli ettim sandıkları arkadaşlar.
Demir balta daha güçlü. Al alayını al.
Bırakmayacağım.
Set olarak po çıktı, po çıktı.
Giy giy demir kılıcı al eline.
Patates, ekmek hep seni beklek. Hayır demir attım. Astır ya. Oğlum kit seçmiş. Ya kit seçmedi.
Arkadaşlar kit seçeceğim ve evet arkadaşlar 30 saniye kaldı.
Arkadaşlar yanımızda Takla King var.
Ay tipe bak. Takla King değil, İz Bırakan King. Kendimi burada
<laughs> Arkadaşlar bir küfür edeceğim.
sen sokmuş. 5, 4, 3, 2, 1 yapıştır.
Dur. Özkan tam bir
Kit seçtim. Kit seçtim. Kit seçtim. Kit seçtim adamı.
altın al.
Alayını seçtim. Alayını seçtim.
Lan oğlum git. Oğlum kaç Özkan ya, alır seni.
Alamaz oğlum, ben onu alırım. Taş baltayla benim alacak oğlum o.
Özkan kaç ya. Seninki ne? Diamond. Tank seçmiş ha.
Geliyor al. Ne yapayım, ben de klasik Survival Games kitini seçtim. Adam ol, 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 adam ol. Sen kimsin lan?
Kit seçmemiş. Bu değil mi? Şu. Söyle birlik olun lan.
Aferin.
Birliksiniz.
He. Selte seni de yiyeceğim oğlum. Alayınızı yiyeceğim. Alayınızı yiyeceğim. Alayınızı. Yedim be. Takımda değil o solo. Sen kimsin lan? Dur canım.
Sen de biliyorsun.
Bak bak. Bak bak.
Adam.
Arkadaşlar nasıl hack gibi gidiyor ya? Adamsın be. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Oh, 3 kalbim kaldı.
Aa, klavye alıyor.
Ben de geliyorum lan. Ben de geliyorum lan. Yiyeceğim oğlum seni. Seni ben yiyeceğim. Kaç.
Aa, bunun hep kıl oldu. Kıl manyağına döndü.
Kaçamazsın oğlum, kaçamazsın.
Ben beyaz kıl oldum.
Adamsın be.
Oğlum Özkan her yerim kıl oldu lan.
Üfle oğlum üfle. Ortaya geri dönelim arkadaşlar, ortaya.
Arkadaşlar bir tane kedi var. Kıl manyağı yaptı.
Bizim kedimiz. 5 kişi kaldı. Yeah.
Beşinden birisi biziz. Ve dört. Dört. Parçalar.
Arkadaşlar bir tane videoda bir tanesinde bir o birlik.
He. <laughs> Oğlum.
Valla de.
Ben görmedim oğlum. Diamond göğsü attı bana.
Gördün mü?
Seni yiyeceğim, seni yiyeceğim, seni yiyeceğim, seni yiyeceğim.
Sonunda savaşacak.
Oha, öküz gibi vuruyor. Vuruyor bu.
Sonunda savaşacak mısınız?
Baksana abi, havaya bakarak atıyor bu.
Hastı adamını aldı.
Oha, kız aldı, kız aldı. Dur ben alayım. Yemek lazım bana. Bunun demir botu vardı. Kız almış.
Arkadaşlar taklaya gelecek şimdi bana. Abi sen de mi?
Takım aldık. <laughs> Yaparım.
Bekle ben orada. Şimdi da belki
Alsam da.
ben bunları kontrol edemiyorum.
Oha, ben gerçi onu vermekle hata yaptım. Dur, koltukunu öğrenmeye verdim. Oğlum alsana. Adam var lan. Nereye düştü lan o?
Açtı. Yemek yok. Pirzola. Akşama pirzola yapıyoruz arkadaşlar.
Chestler refillendi.
410. Demir balta.
Diamond daha güçlü. Dur, ben orada demir kafalık gördüm. Altınmış.
Ama altın al ha.
Abi lapis lazuli yok mu?
Demir niye demir daha çok? Oo.
Diamond.
Diamond buldu. Demir kafalık.
Zincir.
Sen botun var mı?
Botum var.
3. Dani öldürmüş abi tanesi.
Oha, bizim kız birini daha almış.
Özkan sonunda savaşacaksınız değil mi?
He. Her türlü aldım. Ben daha Nereye?
Şimdi baba.
3 kişi kaldı.
Bak Özkan git öldür şunu.
Aha, 2 kişi kaldı. Ben de kız kaldım.
Yaz, bir şey yazabiliyor musun?
Bakayım bir.
Diamond var daha. Diamond var daha. Git chest'e kılıç yap.
O crafting table yok. Ha, varmış. Bir tane diamond var oğlum.
İki tane bir tane daha var lan.
Bizim büyülememiz için lazım.
Lapis.
Lapis lazuli.
Nereden aldın kız?
Hah, burada.
Bir dakika dur.
Arkadaşlar fake yedireyim mi? Bak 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 bak. Açtım bir sandığı, bir dakika fake yedireceğim kıza.
Sen bununla savaşmazsan oyun biter.
Bir dakika dur.
Ne yazmış?
PvP diyor, savaş. Çek baltanı o zaman. Hatta kılıcını çek. 5 4 3 2 1. Hadi bir de. Tamam, yapıştır. Yapıştır yapıştır yapıştır. Yapıştır. Allah. Öküz gibi vuruyorsun.
<laughs> Ne oldu lan?
Fake yiyeceğim. Fake yiyeceğim. Fake yiyeceğim. Dur. Rezil olamam, dur. Can dolduramatacaktım. Son.
Söyle hele. Bir kez daha yapar.
Dur dur. Videosu yetmez. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Oyunsuz kalmayın.